Sevgili Ticari Araçlar Dergisi izleyicileri, bugün I A A Transportation Fuarı'ndayız ve O K T Trailer'in standında yeni nesil Sirius adı altında e, gıda tankerinin e, tanıtım lansmanı olacak. Bu konu hakkında da kendilerinden bilgi alacağız Murat Bey'den. Evet Murat Bey, hayırlı olsun fuarınız efendim.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, tekrar yeniden sizi fuarda gördük. Ee, Burada birçok yenilik var e, firma olarak yapmış olduğunuz.
Teşekkür ederiz.
Önünde bulunduğumuz araçla ilgili sizden biraz teknik bilgi alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Aracımız Sirius yeni nesil aerodinamik gıda tankeri.
Evet.
Bir önceki İ A A fuarında söz konusu aracımızla ilgili tasarım ödülünü almıştık.
Evet.
O zaman bir maket üzerinde bunu burada sergilemiştik ve bir sonraki fuarda aracımızı burada sergilemenin gururunu yaşıyoruz. Aracımız dizaynıyla, yapısıyla, sunmuş olduğu artılarla yeni nesil bir trailer.
Peki ne yaptınız bunda şimdi? Bu ne taşıyor ilk önce? Gıda dediğinize göre sıvı mı?
Evet, öncelikli olarak söz konusu tankerimiz gıda tankeridir, sıvı gıda tankeridir.
Tamam.
Bununla ilgili aracımız bozulabilir gıdaların taşınması yönetmeliği A T P yönetmeliğine tam uygun. Bunun içerisinde farklı süt, içme suyu ya da e, sıvı şeker gibi ya da firmaların ihtiyaçları duyduğu, lojistik firmaların ihtiyaçları duyduğu sıvı gıdaların taşınmasına yönelik izolasyonlu bir gıda tankeridir.
Meşrubat. Evet.
Bununla beraber söz konusu dış dizaynda da özellikle karbon salınımının düşürülmesine yönelik bugün globalde gelişen çekicilerin, yeni nesil çekicilerin karbon salınımını düşürmeye yönelik çalışmalarını destekleyici, söz konusu rüzgar akışıyla beraber çekicilerin yakıt tüketiminin düşmesine vesile olarak buradan da karbon salınımının düşürülmesine yönelik bir dizayndır.
Evet.
Aracımız bu sene kendi ödülüne bir ödül daha ekledi.
Bu nedir efendim?
Özellikle her trailerde bulunan aracın üst kısmına çıkma ihtiyacına gerektiren yeni merdivenlerin aracın ön, ön bombesinin içerisine aerostep dediğimiz gizlenebilir bir merdiven tasarımıyla bu sene yeni bir tasarım ödülü daha kazandık.
Ona bakacağız bu röportajın sonunda.
Evet.
O arka tarafa trailerin geçip bakacağız.
Evet.
Peki bu önünde gördüğümüz bu ışıklı göstergede bir hareket var mı? Burada ne vardır efendim?
Kesinlikle. Burada söz konusu lojistik firmalarının ya da ilgili firmaların araçla ilgili İşte e, ihtiyaçlarını, bilgilerini içeren, yeri geldiğinde programlanabilir dijital ekran sayesinde içerisindeki bilgileri yansıtabileceği, seyir esnasında aktif olarak kullanılabilecek led bir ekran bulunmaktadır.
Hı. Bunun ama şoför mahalline yansıması da var mı? Oradan da görüyor mu?
Şimdi tabii ki bunlar tamamen programlanabilir şeyler.
Tamam.
Önemli olan araçla ilgili bilgileri burada seyir esnasında ya da e, durduğu noktada buradaki tüm bilgileri içerebilecektir. Özellikle aracın arka tasarımından bahsetmişken yeni nesil spoiler sayesinde rüzgar tutumunu, buna bağlı olarak rüzgarın akışıyla beraber yol güvenliğini artırıcıya yönelik konuları da desteklemektedir.
Hı hı. Evet. Anlıyorum efendim. Peki e, şimdi bu araç ne kadar bir süre aldı peki bunun Ar-Ge çalışması ve e, seri üretime başlanması kaç yıl sürdü?
Ar-Ge merkezimizde söz konusu araçla ilgili bir buçuk yıla yakın özel bir çalışma sürdü. Dediğim gibi özellikle bir önceki yağ fuarında tasarım ödülünü almıştı. Bu süre zarfında üretimimizi de gerçekleştirdik. Bununla beraber az önce bahsettiğim gibi e, konuları da dahil ettik.
Evet.
Bu şekilde.
Anlıyorum efendim. Bundan başka araçlarınız da var ama sanıyorum. Kaç metrekare standla katıldınız ve burada dört araç görüyorum anladığım kadarıyla.
Evet, burada özellikle bu sene yine dört aracımızla katıldık. E, V tipi, W tip diye adlandırdığımız e, silobasımız. Yine İngiltere pazarı için aktif olarak satışını gerçekleştirdiğimiz vakum tankerimiz.
Evet.
Bununla beraber de yine altmış üç metreküplük e, silobasımızda e, dostlarımızın karşısındayız.
Peki ihracat hedefleri konusunda da biraz bilgi alabilir miyiz Murat Bey? Ee, biraz e, yeni ülkeler, e, tabii ki ürünler değiştikçe, şartlar ve talepler değiştikçe siz de kendinizi ve ürün gamınızı geliştiriyorsunuz. O yönde neler var?
Evet. Globalde müşterilerimizin beklentileri doğrultusunda sürekli ürünlerimizi geliştirmeye, ihtiyaçlara çözüm bulmaya yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Bununla beraber Avrupa'daki araç sayımız arttıkça, bilinirliği, görünürlüğü arttıkça birçok dostumuzdan yeni talepler, yeni ihtiyaçlar geliyor. Bu ihtiyaçların geliştirilmesine yönelik de e, çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle Avrupa'ya yönelik ihracatımız oldukça bu yıl başarılıydı. İnşallah önümüzdeki yıllarda da katlanarak devam edecek.
İsterseniz aracın arkasına doğru şöyle beraber geçelim efendim.
Buyurun. Aracımızın normal gövde yapısında zaten paslanmaz çelik, izolasyonlu yenisi bir gıda tankeri var.
Tamam.
Bununla beraber aracın rüzgar akışını destekleyici,
Şu oluklar mı oluyor? Şurası.
tabii bütünüyle beraber rüzgar akışını hiçbir şekilde aracın bir noktasında tutmayacak bir dizayna sahiptir. Yukarıdan aşağıya doğru inecek olursak yukarıdaki menhollerin bulunduğu alan tamamen üstü de kapalı. Yine herhangi bir şekilde rüzgar akışıyla beraber e, tutucu bir nokta yok. Bununla beraber özellikle gıda tankerlerinde bulunan, süt tankerlerinde bulunan S I P diye adlandırdığımız yıkama sistemleri vardır. Burada da EcoSIP diye adlandırılan yeni nesil sistemleri kullandık ki daha az suyla tankın iç yüzeyi de temizlenebilecek. Yani E, her türlü şekilde doğayı korumaya amaçlı düşünülmüş, geliştirilmiş bir ürün.
Orada da su tasarrufu var. Burada bu şekilde akaryakıt tasarrufu var.
Rüzgar akışıyla ve aynen öyle, aynen öyle.
Zamandan tasarruf var. Daha hızlı gidecek.
Özellikle araçların yan yüzeylerinde meydana gelebilecek riskleri ortadan kaldıran kapalı bir dizayn. Yine isterseniz buyurun aracın ön bölümüne doğru geçelim.
Oraya da bakalım. Evet.
Park ayakları yeni nesil elektrik destekli pnömatiktir.
Evet.
Eskisi gibi manuel değil. Bu noktada da
Dengeli ayakları da o hale mi geldi efendim?
evet, park ayaklarımızda evet.
Çok güzel.
Yine geleneksel olarak trailerlerin iki park ayağının arasında bulunan firmaların bir tanıtım şeyi vardır. Bunu da tamamen L E D ve dijital hale getirdik. Böylelikle e, firmalar da kendi logolarını, kendi tanıtımlarını burada yapabilecekler.
Onlara da bir tanıtım alanı açmış oldunuz bu vesileyle.
Aynen öyle.
Bu da güzel.
Yine aracın şu dizaynı tamamen rüzgar akışıyla beraber yakıt tüketimini destekleyici bir dizayndır. Aynı şekilde e, plate tablası dediğimiz çekiciye bağlandığı nokta da aynı bütünselliği sağlamaktadır.
Bu nedir? Hı.
Ön tarafa alabilirsen de evet bu evet bu da tamamen gördüğünüz gibi bom, ön bombenin içerisine gizlenmiş.
O merdiveni merak ettim ben efendim. Onu görebilir miyiz? Açabilir miyiz? Uçak şeyi gibi ama kanat gibi çok rahat böyle açıldı.
Evet.
Çok hoş, çok yumuşak yani.
Aynı aynı şekilde.
Ben böyle bir daha mukavemet gerektirir diye düşündüm ama değil.
Yok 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 yok. Bu da bu sene e, ikinci tasarım ödülünü alarak bizi gururlandırdı.
Yani tamamen biz Türk mühendislerinin bizim yaptığımız bir şey mi?
Kendi ekibimizin, kendi Ar-Ge merkezimizin geliştirmiş olduğu, arkadaşlarımızın üzerinde saatlerce mesai harcadığı e, güzel bir ürün oldu.
Çok tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş.
Teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık efendim. İnşallah hayırlı bir fuar geçirirsiniz.
Sağ olun.
Bol müşteriniz olur, güzel bağlantılarınız olur.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.